Arkadaşlar bugün Çanakkale şehitliklerini gezmeye başlıyoruz. Burası ilk durağımız. Burada şöyle gördüğünüz gibi o tarihte yazılan gazetelerde, işte dergilerde, kitaplarda, defterlerde, broşürlerde gibi standlarda yazmışlar. İşte burada gazetede nedir diye. Buraları gezip sizlere bilgi vereceğiz.
Göstereyim gazeteleri.
Mesela şurada Osmanlıca yazılı gazetelerimiz var. Fakat biz okuyamıyoruz. Neden okuyamadığımızı yorumlarda belirtin. Anladın mı? Burada dergilerde. Burada kitaplarda gibi gibi gidiyor yani, defter, broşür. Evet arkadaşlar, bu arabamız Hilal-i Ahmer hasta nakil arabasının bir replikasıdır. Orijinal değildir. Yani çakma demeyelim de benzerini yapmışlar. İnsanlar görsele bakarak anlasın, o zamanki durumları hissetsin manasında gibi. Bu şekilde baktığımız zaman o zamanki hasta nakil arabaları, şimdi bunlarla insanlar yük bile taşımıyor. Durumlar böyle zorluklardan ne günlere geldik. Halimize şükretmemiz lazım. Burada da o zamanki şehitlerimizin isimleri yazıyor. Üstte işte baba ismi, işte bilmem Alioğlu Süleyman, Süleymanoğlu Süleyman, Mustafa Çavuşoğlu Süleyman gibi işte şehirleri, hangi ilçeden olduğu, doğum tarihi, ölüm tarihi gibi tarihlerimiz var.
Burada da rehberlik yapıyor.
Burada binlerce şehidimizin ismi var.
Doğan da <laughs> video çekiyor.
Evet arkadaşlar, bu da Hilal-i Ahmer hasta nakil sedyesi. Az önceki arabasıydı. Bu sedye o zamanki hastaları bu sedye ile artık arabaya mı, arabadan işte şifahaneye mi taşınmasına yardımcı olan sedyeler bu tarzdaymış. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere Kilitbahir Kale Müzesi'nin önündeyiz. Burası kale müzeye çevrilmiş. Burada gördüğünüz gibi albayrağımız var. Şanlı albayrağımızı göndere çekmişler. Çok güzel bir şekilde. Hava müthiş. Sıcaklık ortalama 28-30 derece aralığında. Denizimiz çok iyi ve güzel tatlı bir görüntüsü var. Güneşte ışıl ışıl parlıyor. Şu anda burayı gezeceğiz. Az sonra burayla ilgili size bilgiler aktaracağız. Beklemede kalın.
Arkadaşlar bugün gerçek şehitliğe geldik. Abide kısmına geldik. Banka reklamlarına, film aralarında konu olan yere geldik. Onur Bey, siz de yorum.
Evet arkadaşlar, şu anda en büyük şehitlikteyiz Çanakkale'nin. Burada binlerce şehidimizin kabri var. Şöyle üç tarafa doğru da gösterelim. İnsanlar gezsin. Daha tabi bunun ilerisi var. Şimdi başladık çekime. Oraları da size göstereceğiz. Beraber geze geze gidiyoruz İnşallah. Bak bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak kaç tane var bir mezarda.
Hepsi şehitliklerimizin hepsini bir yere toplu şekilde defnetmişler.
Ya işte.
Şu anda bastığımız yerde bile onların kanı vardır.
Ucu bucağı yok. <clears throat> Gidiyor yani bayağı.
Mecidiye takım subaylarından Abdülkadir'le birlikte 30 kadar yaralı, 12 de şehidimiz var.
Fotoğraf çek ama.
13.55'te Fransız zırhlısı Bouvet'yi bataryamızın isabetli atışlarıyla batırdı. 16.30'da bir İngiliz gemisi muhtemelen Irresistible hareket edemeyerek Dardanus önlerinde kaldı. Tanker ilerisinde İngiliz zırhlısı Ocean.
Evet arkadaşlar, şu anda Conk Bayırı'ndayız. Burada ne var diye soracak olursanız burada gördüğünüz üzere siperlerimiz var. Mevzi dediğimiz askerlerimiz buralardan savaştı. Yeri gelir yere uzanarak, yeri gelir yere ayakta ateş ederek, bomba atarak. Fakat şu şey dikkatimi çekti. Burada güzelim bir upuzun hektar hektar binlerce hektarlık bir alan nedense bir anda simsiyah ateşle yanmış ve tam gelmiş. Buradaki sınırda nasıl oluyorsa siperden bir tane bile odun yanmadan ateş durmuş. Şuraya bile ateş sıçramamış. Yani 5 santimlik bir alanda durmuş. Yani bu iş pek tesadüfe benzemiyor. Anladığım kadarıyla. Olay